Yani çocuk zayıfladı, düşüş oldu, böyle gözlerinin eski haline dönmeye başladı şükür.
Kumsal.
Dün doktora da götürdük, vücudunda böyle kabarcıklar çıktı.
Yani sürekli kullanacak mı tek iğneyi?
Yani işte onu kontrolden sonra.
Onu bilmiyoruz.
Tek başına bir şey ifade etmeyecek yani şey olarak.
O zaman sen...
Evet, evet.
Birinin anlatması gerekecek olay da şey değil yani.
Olur, ben de. Ya da sen gördün mü? Öyle yap. Değil mi?
Şu an doktorlar şey diyor abi bize, e, çocuğun odasının tek olması gerekiyor. Odasını koyalım, başka bir yere çıkalım yine dedik. Kapıda çok istiyorlar.
Vallahi her gün bakıyoruz abi. Adam bir artı bire beş buçuk milyar yazmış. Ben nasıl vereyim onu?
Yani. Valla Kumsal, e, Ekim üç.
Buraya ne kadar kiloydu doğduğunda? Şey olarak, kilo olarak kaç kilo?
Kilo, iki kilo sekiz yüz kırk gram doldu. Hastaneden çıkışımız iki kilo beş yüz kırk gram verelim isterseniz. Ondan sonra e, ilk şey var, yeni doğan, bak şu kağıdı gösterebilirsin.
Ha, gösterdi zaten.
Ya baktım onlara.
He.
Bak.
Yani her şeyi var. Kusması olduğu için bir de reflümüz var, mideden rahatsız. Ondan sonra ama diyor ilk aşaması diyor.
Zaten nefesini falan çok toparlayamıyor.
Hani tehlikelisi değil diyor. Eğer o olsa diyor Allah korusun diyor.
Tamam.
Yani şöyle söyleyeyim abi, biz kendimiz gerçekten hani ne derler, bir kuru soğan da olsa yemeğe razıyız ama biz bu çocuğun
Öyle oluyor genelde.
Çocuk çocuk anlamıyor vallahi.
yani yedi aylık doğdu, otuz üç hafta. Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yattık. Ee, Kumsal yani ben dokuz aylık diye beklerken, hatta hamileyken bana Down sendromu olabilir dediler. O korkular içerisindeyim. Yine de vazgeçmedim. Allah'ım dedim nasıl nasip ettiyse öyle olsun dedim. Ee, ağrım vardı. Hani normal kontroldür diye akşam acilde eşimle beraber gittik. Bir anda e, doktorlarımız gerçekten çok iyiler. Allah razı olsun hepsinden. Doğdu. Duydum sesini orada. Sonra e, herhangi bir şey olduğunu ben bilmiyordum. Doğumdan çıktıktan sonra doktorlar şey dedi. E, çocuk nerede diye sorduğumda yoğun bakıma alındı. Bana normalde dikişlerim olduğu için doktor kalkmamı söyledi ama ben annelik duygusu gideceğim dedim. Göreceğim, hani ne olursa olsun dedim. Onu görmek istiyorum dedim. Böyle bir rahatsızlık olduğunu bilmiyordum. Ee, yoğun bakımda makineye bağlandı dediler. Gidiyordum, görüyordum, ağlayarak çıkıyordum. Hatta doktor bana niye ayağa kalktın daha ilk günün dedi. Ama işte annelik duygusu o anki şey o kadar farklı bir şey ki dikişlerini fark etmiyorsun, ağrıyı hissetmiyorsun, hiçbir şey yok. Kalbinde iki tane delik var. Ee, bir de diğer çocuklara göre çok yavaş. Hani durumu kritik dediler yine aynı şekilde. Hemen hemen iki aya yakın kaldık hastanede. Yani beni çıkarttılar, bu sefer süt götürmeye başladım. Hani ben ağlıyorum, o benimle ağlıyor. Eve geliyorum, uyuyamıyorum. Çocuk hastanede çünkü. Hani durumu kritik diyorlar, makineden çıkmıyor. Ee, kalp doktoruna tekrar gittik. O da bize dedi ki altı ayına kadar bekleyelim. Yapılması gereken iğneleri var. altı ayına kadar iğnelerini yaptırdık.
Ondan sonraki iğnelerini ben e, düzenli yaptıramadım. Hastane buradan bana çok uzak. Gidip gelmem çok zor oldu. Otobüste dersen aynı şekilde. E, kalp doktorumuz bize dedi ki son bir şeyde e, iki iğnesine geç kalmışsın. Kalbindeki e, birisi kapanabilir. Her çocukta olan bir şey ama diğerinin büyüdükten sonra, dokuz ayına girdikten sonra net sonucu alırız. Kilo alıp almadığına bir bakalım dediler. Benim çocuğumda bir de reflü var. Bir çay kaşığı bile bir şey yese kusuyor. Ayrıca onun için doktor, çocuk doktorumuz zaten muayene ediyor. Daha şu an için bir şey belli değil. Sadece bize iğne yaptırmamızı isterler. Bu iğneler normalde özel ailelere verilen bir iğne. Virüs kaptı, yeni olan bir şey. Doktorumuza gittik. O da bize dedi ki üçüncü virüsü yaşarsa Allah korusun çocuk atlatamaz dedi. Böyle bir şeyle karşılaştık.
Oraya gittiğim zaman zaten yoğun bakımda küvezde kalıyordu. Ee, orada görmek istediğini söyledim. O da babası olarak izin verdiler. Gördüm ben e, Kumsal'ı. E, makineye falan bağlanmıştı. Sonra doktora sordum hani durumu nasıl, e, ne olacak diye. E, doktor da bana hani e, her şeye hazırlıklı olun, hani yaşamayabilir diye e, öyle söyledi. Tabii ben orada biraz hani şok oldum. E, biraz üzüldüm. E, şimdi dedim hani eşime nasıl söyleyeceğim böyle bir şeyi falan derken. Şimdi şöyle söyleyeyim size, bu kaptığı virüs e, rotavirüsü denen bir virüsmüş. E, ama şöyle bir e, durumumuz var. Burada e, oturduğumuz ev e, çok ona e, e, sağlıklı değil. E, çünkü onun tek odası olması gerekiyormuş. E, benim e, Kumsal'ın e, virüs alması biraz daha e, yatkın olduğu için e, onun için dışarıya falan çıkması biraz e, zor.